Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Terazi burcu arkadaşlarımız, sizler için 15-31 Ekim 2022 için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Güneş yükselen Venüs burcu terazi olan bayanlarımız, Güneş yükselen Mars burcu terazi olan baylarımız. Teraziler. Ekim sonuna kadar gündeminiz, merkez enerjiniz. Birinci ev sizsiniz. İkinci finans evinizdir. Dördüncü yaşadığınız evdir. Yedi partnerleriniz veya uğraşınızdır. Gidişat da ne olacak ve sizler için sonuç teraziler. Etkiler. Terazi burcu Ekim sonuna kadar etki. Gündeme, birinci eve, ikinci finans, dördüncü yaşadığınız ev, yedinci partner, gidişat, sonuç. Arkadaşlar burada bir bataklık görüyoruz. Bataklık bir enerji var. Yerinden kıpırdamak istemeyen bir insan, bir durum, bir erkek. Yayılmış koltuğa, kıpırdamıyor yerinden ya da rahatına, konforuna düşkün ya da isteksiz. Bu insan bir şey yapmak istemiyor. Hevesi yok, isteği yok, heyecanı yok. Ve burada bir sinir bozucu bir durum da var. Bu insanın pasifliği birilerini germeye başlıyor. Burada iğneleyici laflar var. Herkes birbirine bir laf sokma var, takip var, bilgi toplamak var, güvensizlik, inamsızlık var, iğneleyici konuşmalar var. Ya bu erkek güvenmiyor ya kadınlar siz güvenmiyorsunuz birilerine. Bir takip olayı var çocuklarla ilgili, sinir bozucu bir takım durumlarda olabilir. Ya da bir haber elinize geçiyor ve bu haber sizi kuşkuya itiyor. Tetikte bekliyorsunuz. Bu niye kıpırdamıyor yerinden? Bu niye bu kadar pasif? Bu niye hareketsiz? Bu bataklık ne zaman bitecek diye sizi gıcıklandırmaya, sinirlendirmeye başlamış. Merkez enerjinizde, gündeminizde ne var? Bekleyiş var, 8 tılsım. Oy, yine de bekleyiş var, denge. Üstüne de kule geldi. Şimdi burada finansla ilgili bir bekleyiş var ya da iki insan arasında bir durum, olay nedirse bu bitecek, ortaya bir şey çıkacak ama kapının arkasında da kalmış bu durumun çözülmesini bekleyen bir insan daha var. İkisi ne yapıyor orada belli değil. Kapı arkasında iş de yapıyor olabilirler. Finansla ilgili bir bekleyiş de olabilir veya bir iş üzerinde çalışıyorlar ama bu kapının arkasında durmuş bir insan var. Bu siz de olabilirsiniz. Bu içeride oturan ikisinden birisi de siz olabilirsiniz. Ya sizden bir haber bekleyen birisi var. Siz içeride birileriyle bir şey yapıyorsunuz ya da İçeride sizin dışınızda bir olay gelişiyor. Siz oradan çıkacak kararı bekliyorsunuz. Uzun zamandır bu durum, olay devam ediyor ve bekliyorsunuz. Zamana yaymış durumdasınız. Artık sabrınız taşıyor ve her şeyi yıkıp yerle bir ediyorsunuz. Veya uzun zamandır yıkılmış, dağılmış bir durum var. Şimdi oradan ne çıkacak diye bekliyorsunuz. Ya da beklediniz, artık yeter diyorsunuz ve yıkıp dağıtıp döküyorsunuz. Her şeyi kül ediyorsunuz. Bu bina da olabilir, yapı da olabilir, devlet kurumları da olabilir, bankalar da olabilir, birliktelik de olabilir. Durum karşısında siz birinci eviniz. Emosyonel birliktelik, yolculuk var. Çok fazla sinirlerinizi geren bir birliktelik, bir yolculuk, duygusallık ve sizi çıkmaza sokan bir enerji, iki kılıç ve haç. Yani bu isteksiz şekilde bir barışık, birisiyle bir barışma da olabilir. Ateşkes de olabilir, anlaşmaya çalışmak da olabilir ya da zorlu bir görev var, birliktelik var, yolculuk var. Bununla ilgili bir sıkıntınız var. Buradan kurtulmak istiyorsunuz. Sanki sırtınızda, omuzunuzda yük gibi bu yolculuğu, enerjiyi, birlikteliği, ilişkiyi, işi, gücü, anlaşmayı nedirse size yük gibi zor geliyor. Siz bunu taşıyorsunuz, kurtulmak istiyorsunuz, kurtulamıyorsunuz. İkinci eviniz finans eviniz. İki kupa tilki. Yalan dolan kandırmaca var burada. Anlaşma var birileriyle, bir hediye durumu, çocuklarla ilgili durum ya da partnerlik ve burada birisine bir şey lazım, elinde bir şeyle size gelecek bu insan sizi kandırmak isteyebilir, sizden bir şey elde etmek isteyebilir. Bunu siz de yapabilirsiniz. Birisinin gönlünü almak için birisine bir hediyeyle gidebilirsiniz ya da taktikler uygulayabilirsiniz. Nedirse burada bir tilki var. Tilkiye bir şey lazım ya da bu insanlar avukatlardır, emlakçılardır, arabulucu insanlardır veya birisi sizin bu yıkımdan sonra sizin gönlünüzü almak için size böyle bir yaklaşmaya çalışacak bir hediyeyle veya bir şeyle. Ya da dikkat edin arkadaşlar, bir yere yatırım falan yaptıysanız burada tilkiler var, sizi kandırmaya çalışan insanlar olabilir, gözünüz açık olsun. Dördüncü yaşadığınız ev, ani beklenmedik sürpriz bir şekilde bir bebekle karşılaşıyorsunuz. Bu bebek bildiğiniz bebek de olabilir. Bu sürpriz bir şekilde çıkmaz bir durumunuz da olabilir. İki kılıç, iki kılıç yaşadığınız evdedir ve altı kılıç bu yolların açılmasıdır, ticaretçidir, mesafedir, uzaklaşmadır, birisinin bir yere seyahatidir, sizin bir yere gidişinizdir, size birisinin gelişidir ya da dediğim gibi yön, semt, ev değiştirmek de olabilir dördüncü evinizde.
Gidişatta ne olacak? Tılsım ası ve 7 tılsım. Tılsım ası fırsat, anahtar elde tutmuş bir bayandır. Bu bayan sizsiniz ya da bir kadındır, kimdirse güçlü bir şekilde koltuğa oturmuş, elinde fırsatlar var, birkaç anahtar var ve bir erkek bir bayanı bir şeye ikna etmeye çalışıyor, bir şey elde etmeye çalışıyor ama kadın bununla memnun değil, razı değil bu duruma, istemiyor. Bu erkeği dinlemek de istemiyor, anlamak da istemiyor. Çünkü erkek gidip gelip papağan gibi hep aynı şeyleri söylüyor. Erkekler sizler için gidişatta bir bayanın elinde fırsat var, anahtar var, finans var, tılsım var. Her nedirse güçlü bir şey var bayanın elinde. Siz o fırsattan yararlanmak için, faydalanmak için bir bayanı bir şeye ikna etmeye çalışıyorsunuz ama kadın bir dur diyor. Partnerleriniz 4 değnek ve imperatriçe. Evet, bu tılsım bu bayanındır. Bu sizin annenizdir, kayınvalidenizdir, ortağınızdır, patronunuzdur, her kimdirse. Burada kolektif bir durum var, ev var, aile var, yuva var, ofistir, her nedirse mutlu bir tablo var karşı tarafta, partnerlerde. Ve bu etkidir, bu ailevi durum, kimse, yakınlarınız, akrabalarınız, iş ortaklarınız, her kimdirse ya da ev durumları buraya etki, bu 4 değnektir ve karşınızda bunun önünde de imperatriçe durmuş. İmperatriçe dediğim gibi erkekler sizin eşinizdir, annenizdir, kayınvalidenizdir, patronunuzdur, teyzenizdir, ablanızdır, kimdirse sağlam bir şekilde, güçlü bir şekilde koltuğa oturmuş ve bu finans onun elindedir. Bu anahtar bu kadının elindedir. Kızlar sizler için de aynı şey geçerlidir. Bu kadın kimdirse kayınvalide, anne, abla, ortak, teyze, her kimdirse sizin bu mutlu durumunuz, bu anahtar bu bayanın elindedir. Bu insanın elindedir. Sonuç. Takip durumu var. Olayı takibe almak, beklemek. Sizi birileri takibe alabilir, siz birilerini takibe alabilirsiniz ve burada bir yavaşlama, sağlam ama yavaş, sağlam, emin adımlarla ilerlemeye çalışmak var burada. Tılsım şövalyesi toprak grubundan boğa, başak, oğlaktır ya da az finans durumlarıdır. Yavaş yavaş hareket eden, ağır ağır hareket eden bir durumdur, enerjidir. Bence toparlayacaksınız. Bu takipten sonra, bu olaydan sonra, bekleyişten sonra sizin elinize stabil bir şey geçecek ama çok yavaş, ağır hareket edecek. Bu hep aynı Şekilde devam eden gelirlerdir. Stabil, güçlü, az, yavaş devam eden gelirlerdir. Yavaş hareket eden bir enerjidir. Ya da bu evle ilgili bir haber bekliyorsunuz siz. Takiptesiniz. Ya erkekler ya kızlar. Siz birisini yönlendirmiş durumdasınız. Takipte olsun insan. Sonuç olarak finans olarak elinize finans geçecek. Stabillik var, güvence var ama yavaş ağır hareket eden bir enerji de var. Bu bir yolculukla ilgili harcanan paralar da olabilir. Geciken bir yolculuk da olabilir. Ya da sizi takip eden insanlara finans olarak yardım etmek de olabilir. Bu insanlar oğlunuz olur, bilmiyorum damadınızdır, ortaklarınızdır, arkadaşınızdır, sevdiğinizdir, her kimdirse tılsım şövalyesi böyle atın üstünde oturmuş ağır ağır yavaş yavaş hareket ediyor. Evet sevgili teraziler, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.